Bu videoda Doğu'nun efsanesi kıyafetini alma serisinde Weapons Expert yani silah uzmanı dokuz ve onuncu görevleri yapacağız. dokuzuncu görevde bizden istenilen dokuz tane düşmanımızı bizi fark etmeden sırtından ok ile vurmamız. Zor değil ama biraz zaman alacak bir görev. Ben bu görevi yapmak için haritada bu konuma geldim. Buradaki düşman kampında dürbünümle sırtından vuracak bir düşman var mı diye bakınmaya başlıyorum. Bir tane sırtı dönük düşman buldum. Okun fırlatma mesafesi gayet uzun. Etrafta kimseyi kıllandırmadan yaklaşıyorum ve benden istenildiği gibi fark edilmeden sırtından vuruyorum. Hemen atımı atlayıp haritadaki kırmızılık geçene kadar atımı uzaklara sürüyorum. Kırmızılık geçince yine aynı noktaya gelip aynı noktada duran adama aynı atışı yapıyorum ve yine atıma binip haritadaki kırmızılık geçene kadar atımı ileri sürüyorum. Bu işlemi dokuz kere yaptığımızda bu görevi de bitirmiş oluyor ve onuncu göreve geçiyoruz. onuncu görevde bizden istenilen bir boz ayıyı sadece fırlatma bıçağı kullanarak hasar almadan öldürmemiz. Bunun için ilk önce zehirli bir fırlatma bıçağı yapmamız lazım. Çantamızda bunun tarifi olabilir. Yoksa hemen bir fence gidiyoruz ve zehirli fırlatma bıçağı broşürünü alıyoruz.
Hello, mister. Go on, have yourself a quick nosy.
Sonra broşürü çantadan çıkarıp okuyoruz ve artık zehirli fırlatma bıçağı yapma tarifini biliyoruz. Bu bıçağı yapmak için gerekli olan iki malzeme var. Birincisi fırlatma bıçağı, yoksa hemen fençten onu da alın. İkincisi ise zakkum adaçayı. Zakkum adaçayını bulabileceğimiz konum burası. Bu konuma geldiğimizde etrafa bir göz atıyoruz ve pembe çiçekli bitkiyi arıyoruz. Bitkiyi yakından gösteriyorum ki karıştırmayın. Aslında bir tane zehirli bıçak üretsek yeter ama ıskalama ihtimalimize karşı iki üç tane topluyoruz. Sonra hemen oraya çöküp başlıyoruz zehirli fırlatma bıçağını üretmeye. Bıçağımızı ürettikten sonra son ihtiyacımız olan şey zavallı bir bozayı. Bu oyunda en sevmediğim şey hayvanlara zarar vermek ama mecbur yapacağız. Haritada bu konuma geliyorum ve burada hep bozayı olur. Ayıyı görünce atınız Büel, Macar melezi, Endülüs gibi cesur bir at değilse atınızdan inin, yoksa sizi üstünden atar ve ayıya yem olursunuz. Alıyorum zehirli bıçağımı ve ayıya çok yaklaşmadan fırlatıp zehirliyorum. Ayıcık hemen sizden kaçmaya başlayacak ve kısa süre sonra da zehirin etkisi gösterince yere yığılacak. Tam ölmeden normal fırlatma bıçağımızla zehirsiz olanla bir atış daha yapıyoruz ve bu görev de bitmiş oluyor. Böylelikle silah uzmanı görevini de bitiriyoruz.